Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Uluslararası Finans Enstitüsü tarafından düzenlenen toplantıda Türkiye ekonomisi üzerine değerlendirmelerde bulundu. Asgari ücretle ilgili bir soru üzerine Şimşek, asgari ücret, sendikalar, işverenler ve hükümet arasında yapılan müzakereler sonucunda belirleniyor. Bu aşamada benim yorum yapmam uygun olmaz. Sendikaların, işverenlerin ve hükümetin rekabet gücünü korumak konusunda duyarlı olacağına inanıyorum. Bu nedenle herhangi bir rakam hakkında konuşarak süreci önceden değerlendirmek doğru değildir, dedi.